bin dokuz yüz altmış ihtilali, bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası, on iki Eylül dönemi. Türkiye'nin bu yitik ve karanlık dönemlerinde genç ve ömrünü insanlığa adamış bir Hocaefendi, Kur'an ve sünnet ışığında insanları etkileyip topluma yön verebilmek için büyük gayret sarf etmişti.
Muhterem Müslümanlar,
Sadece camilerdeki vaaz ve sohbetlerle yetinmemiş, irşat ve tebliğ adına her fırsat ve ortamı değerlendirmişti. Hocaefendi'nin bu zor yıllarda verdiği hutbeler artık bir kitapta toplandı ve Süreyya Kitap tarafından basıldı. Kitap, muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin yetmişli yıllarda camilerde verdiği cuma hutbelerinin bir kısmını içeriyor. Gönül Nağmeleri Hutbeler kitabı Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.
nefsimle beraber sizi sahabi ve tabi'in olmaya çağırıyorum.